Ölüler nasıl dirilecek? Nasıl dirilecek? Zaten her gün diriliyor. Toprak ölü, su ölü. İki ölüden canlılar çıkıyor. Odunun içinden canlılar çıkıyor, meyveler çıkıyor. Öldürüyoruz onları, yiyoruz. O ölüler tekrar vücuda girdiğinde canlanıyor. Et oluyor, hücre oluyor, hücre, canlı. Et oluyor, saç oluyor, kaş oluyor, tırnak oluyor, sperm oluyor, yumurta oluyor, çocuk oluyor. Bunlar sanki normalmiş de tekrar diriliş anormal bir şeymiş. Hepsi anormal. Hepsi son derece yüksek ilimle oluyor. Hiçbir şey normal değil. Ot da normal değil. Sanki her şey normal de bir tek yeniden diriliş anormalmiş gibi. Elmanın elma olması normal mi? Kolay bir şey mi? Ha, söyler misin? Ha, odundan elmanın armutun çıkmasını açıklayabilir misin? Kolay bir şey mi? Asmadaki üzüme kim pompalıyor şerbeti? Çamurun içinden o şerbeti kim oraya pompalıyor? Bal gibi üzümler. Nasıl oluyor? Çamurda bal mı var? Orada santraviç mi var? He? Toprağın içinde pompa mı var? Görmüyor musun? Allah'ın sonsuz ilmini, kudretini görmüyor musun? Amme yetesâelûn. Neyden soruyorlar? Neyden soruyorlar? Allah'ın kudretini görmüyorlar mı? Ne soruyorlar? Olur mu yeniden? Anin nebe'il azim, o büyük haber. Kıyamet olur mu? Bunu soruyorlar. Neyini soruyorsunuz bunun?